Yeni bir video, hem de köy inceleme. Arkadaşlar cümbürü cemaatiniz alayınız birden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerin isteği üzerine köy incelemesinin ikincisini çekiyoruz. İlk köy inceleme videosunun altına atılan yorumların hepsini aldım ve bu yorumlar arasından yaklaşık on beş yirmi tane köy inceleyeceğim. Bu sefer olasılıklarınızı daha da çok yükselttim. Daha da fazla izleyicimizin köyünü incelemek istedim ve köy inceleme sayısını o yüzden iki katına çıkardım. Bakalım bugünkü köy inceleme videosunda senin köyün olacak mı? Ve işimize başlıyoruz. Şimdi ilk yorum geliyor. Semih Suslu, Hacı Belediye on ikiye on iki Mart'ta geçtim, nasıl iyi mi köy demiş, etiketi paylaşmış. Semih Baba, köy binası on iki benim biliyorsunuz professional alanım. Hemen ilk köy olarak seninkiyle başlıyoruz. Köyümüz geldi. Reaktör adlı bir yardımcı lider Diriliş Osman klanında. Diriliş Osman namı. Köy binası on iki olduğunu söylemişti. Cadısı beş seviye. Kahramanları güzel seviyede. Şimşeği falan yükseltmiş. Hızı yükseltmiş. Öfkeyi makslamış. Buzu makslamış. Görünmezliği üç yapmış. Bu çocuk güzel oynuyor beyler. Devi bile yükseltmiş. Yetmemiş. Barbara ve okçu yükseltmiş. Şu an bu senaryonun hepsi çok iyi. Şimdi senin köye bir bakalım abi. Şimdi elektro ejderle oynayan bir sosyopat daha. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın arka planı da güzelmiş bu arada. Zengin biri sanırım. Köyünde neler yapıyor? Okçu kraliçeyi, büyük koruyucuyu, barbar kralı yatırıyor. Lan oğlum bu adam iyi oynuyor lan bu oyunu. Taktik avcıyı bitirmiş. Cehennemlerin ikisini çekmiş. Yeni gelen cehennem bitiriyor. Ordu kampı niye bu kadar uzun sürmüş lan? Hava savunması çekmene gerek yoktu kral. Önceki videoyu izlediysen orada dedim. üç şimşek her türlü yıkılıyor. Siktir et, elin elektrosuna çok vuracağım diye. Bunlara dokuz gün verme. Son günlerde yükselt. Belediye çekeceğin zaman. Sen altıncı inşaatçıyı ne yaptın? Senin otobüsün nerede oğlum? Araban yok, gemin yok mu? Adam arabayla gidiyor baba. Reaktör isimli Semih kardeşimiz altıncı inşaatçıyı da almış. Bu oyunu bilinçli ve güzel oynuyorsun baba. Eline sağlık, adamsın. Dönüyor, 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 dönüyor. Ve abi dokuza yeni geçtim demiş. Şimdi burada da N X Y T V slash T R attı kardeşimiz. Kuzurgan klan dört seviyelik bir klanlaymış. Şimdi dokuz seviye belediyede yorumlanacak çok bir şey yok. Ancak biz yorumlamaya tabii ki en önemli askerlerden başlıyoruz. Öncelikle kahramanlarını görmek istemiyorum kardeşim. Ama dokuza yeni geçtim dedin. Girmeden yorumlamayayım şimdi onları. Şimşek düşük, buz çok düşük. Bunlar bunları yükseltebilirsin. Golemi güzel yükseltmişsin. Yanındaki cadıyı da direkt fabrikada direkt buna ver abi. Bas. Belediye dokuz, on, on bir, on iki, on üçe gelince tıkanırsın, kaya sıçar var. Bas cadıya. Şimdi köye bir girelim. Bakalım köyü nasıl geliştirin. Oğlum sen A F K mısın lan? Şimdi beyler belediye dokuzdasınız ve inşaatçınız boşta duruyor. Aynı zamanda Pekka, duvar kırıcı, büyücülü, valkyrili, golemli binici saldırısı yapıyorsunuz. Çok aktif değil gibi abi bu e, ölü köy. Çünkü üç dört tane inşaatçısı yatıyor. Duvarlar eh işte kendi namusunu zor koruyacak seviyelerde. Yeni arkadaşımızın hemen yorumu geliyor abi. Döndü döndü. Oyun kralı. Oyun kralı demiş ki direkt etiketi paylaşmış. Herhangi bir yorum yapmamış. Kedimi çaldılar kedimi.
Çaldılar kedimi. Evet, Yunus Cebrail isimli köy binası on bir ve Magio adlı on beş seviye klanın büyük rütbeli kardeşimiz. Cadın bir seviye daha yükseliyor. Cadı yükseltebilirsin. Köye ne zaman geçtiğini bilmiyorum. Ona şimdi girince yorumlayacağız. Ama hız ve buz çok kötü. Bak Allah aşkına ya. Zehir kötü. Ya biz köy binası on bir binalarıyla Kristal ikiye nasıl çıktık? Bu yarasa sayesinde. Bunu yükseltebilirsin. Duvar kırıcı ve goblinini görmek bile istemiyorum. Askeri seviyeleri çok karışık ve tuhaf yükselmiş abi. Büyük ihtimalle komşunun çocuğu karar vermiş herhalde. Çünkü Barbar'ı yedi seviye yükseltip Ejderhayı bir seviyede bırakıp Atıcıyı ikide bırakmış. X'e yükseltiyor. Sadece ejder ordusu kullanıyor. Bak sadece ejder beyler. Ejderin yanında herhangi bir balon da yok. Laboratuvarda biri çalışıyor. İnşaatçı her zamanki gibi boş yatıyor. Büyücü kulesi yükseltmendense ben açıkçası Barbar Kralı'nın yanına bir de okçu kraliçe, bir de koruyucunu vermeni tavsiye ederim. Yakında lig var. En azından lige kadar şu ordun birazcık daha güçlü olur. Şu anda köy binası on bir değil on buçuksun sen. on bire geçer geçmez hevesle taktik avcı hemen maxlanmış. Yeni gelen X Y maxlanıyor ama bunun yanında dediğim gibi kahramanları yükseltirsen bir de orduyu lütfen kardeşine verme. Laboratuvar seçimlerini sen yap. Gerisi hallolur abi. Yeni kişi geliyor. Döndü döndü döndü. Hasan demiş ki bakar mısın demiş. Bakalım abi. Oğlum bizim klan lan bu. Şimdi abi Maltepe'nin e, yorumları hemen başlıyor. Öncelikle klanı çok iyi kardeşim. Asker yorumlarında Barbara yedi yapmışsın. Goblin altı yapmışsın. Onları geç. Madencisi falan onları daha açmamışsın. Ya belediyeyi yeni geçtin ya da onları pek umursamıyorum, bilmiyorum. Ejderi yükseltmişsin. Kahraman seviyeleri kötü demeyeceğim abi. Çok kötü çünkü. Buzun seviyesi düşük. Deprem direkt dört beş yapılabilir. Bak. Köye bak. bin altı yüz kere söylediğimi tekrar söylüyorum abi. Şu hava savunmalarını şu belediyeden sonra basmayın. Bir de Allah rızası için top mu basılır? Ya burada yirmi seviye kraliçe var ya. yirmi bir seviye kral var. Top basıyorsun ya. Ordu olarak tazı balon ordusu kullanıyorsun. İlginç. Bugüne kadar kraliçesi düşük birinin tazı balon oynadığını görmemiştim. Bir ara senin saldırını izlemek isterim. Köy duvarları iyi durumda. Cehennemleri daha bir seviye yükselecek ama sen cehennem mehennemi siktir et. Sen beni dinle, kahramanları kaldırma. Başka yorumlanacak bir şey daha var Allah rızası için. Ya şu köye ziyarete geliyoruz kardeşim. İnsan etrafı bir toplar. Bu ne amına koyayım? İki tane inşaatçın yatıyor. Çalıdan çırpıdan geçirmiyor ya. Gönder gelsin direkt yorumu. Gönder gelsin. Taha C V S on iki otuz bir direkt kodu göndermiş. Bakalım Taha'nın köyü nasıl bir köymüş. Şimdi altı yüz on altı Taha demiş. Köy binası on iki yardımcı lider. otuz dört et Revenge Revenge Ravango her ne yarramsa. dört seviyelik bir klanlara sahipler. Arkadaşlarıyla ekip olmuşlar. Klan yapmışlar ve onu kuruyorlar. Şimdi abi Taha'nın askerleri hemen yorumlayacak olursak. Öncelikle balon, büyücü. Balon güzel. Duvar kırıcı güzel. Elektroyu çekmiş. Pekka'yı bile çekmiş. Golemi yedide bırakmış. Cadıyı maxlamış. Adam. Binici dokuz. Güzel. Hibritin altı mı? altı. Adam. Ejder yedi. Ejder kaç oluyordu lan bizde? Neyse. Yıldırım yükselmiş. Öfke yükselmiş.
Buz maxlanmış. Görünmezlik maxlanmış. Burada zehir maxlanmış. Amına koyayım, iyi oynuyor bu. Hmm. Muazzam ilerliyorsun şu an. Köyüne girdim. Max'ta bir köy binası on iki. Sinsi Goblin adamın dibi. Bu oyunu bilen adamları ben sadece Sinsi Goblin'inden anlarım beyler. Düzen olarak siktir edin. Adamın harikayı görüntüye bakın. üç kişiyi yatırmış baba. Takur tukur geçiriyor kafalarına. Zaten köyünün ağır savunması bitmiş. Okçusu topçusu bitmiş. Büyücü kulesi bitmiş. Sadece şu anda toplara başlamış abi. Toplar on altı yapmış, on yediye çekiyor. Lan bir de altıncı inşaatçım vardı. Tamam lan. Ah be. Daha yirmi altı seviye ama biliyorsun. altıncı inşaatçı nasıl alınır adlı videomu izleyebilirsiniz beyler. Çok tatlı taktikler verdim orada. Evet, altı yüz on altı daha adamsın. Güzel köy, böyle devam et baba. Yeni yorumda kimler var kimler yok gönder gelsin bakalım. Döndü döndü döndü. Abuzüddin Lat diye bir şey geldi. Abi aylardır bir level köy geliştiriyorum demiş. Sanırım bize trolleyecek bir arkadaş. Karn X diye bir klanda büyük rütbesinde. Kemik yoğunluğu on yedi seviye. Ne güzel rütbeniz var lan. Hani rozet haldır haldır yanıyor amına koyayım. Köy binası on bir olarak. Öncelikle Barbar'ın okçunu tebrik ediyorum. sekiz yapmışsın ama bu dev çocuğu mu? Dev, inanır mısınız köy binası on beşte bebek ejder falan güdümlü otuz altı tane olduğu için kullanılmıyor ama dev büyücü temizliği yapılıyor. İleriye dönük düşünürsen buna pişman olacaksın. Ulan Abuzüddin ne biçim köyün var lan? Köyünü tam yorumluyordum. Kameramı dondurdun amına koyayım. Her neyse. Bunu yaptığın için daha da sert yorumlayacağım şimdi. Öncelikle şöyle bir bakalım kardeşim. Kahraman seviyelerinde köy binası on bir olarak büyük koruyucuyu tebrik ediyorum. Çok hızlı maxlamışsın ama ötekilerin adam değil mi? Daha sonrasında Golem Cadı Professional e-spor oyuncusu olarak da şöyle bir golemine cadına bakmak istiyorum. Normal golem bir seviye. Buz golem bir seviye. Bu adam ejderci çünkü bebek ejderi beşlerken normal ejderi altılamamış. Bebek ejder bir fantazisi var sanırım. Zehiri kesinlikle yükseltmen lazım abi. Zehir adamdır. Oyunun en iyisidir. Köy binası on birde yüksek seviye büyü alabilmek için klan kalenize lütfen zehir yükseltin. Kendiniz basıp savaşa girin. Klonu yükseltmişsin de amına koyayım neyi klonlayacaksın ki? Go gobl Şimdi abi senin köyde e, laboratuvar bölümünde birazcık toparlanırsa aslında bir de kahramanları hiçbir zaman görmezsek, onları düşünmezsek iyi bir köy. Şimdi köye geldik, tabii ki yine yaşa- yatan bir inşaatçı, alıştık amına koyayım. Kral yatıyor, kraliçe ayakta. Önceki videoda kralcılar daha azdı. Kraldan nefret eden bir topluluk vardı ama bu videoda da kralcılara denk geldik beyler. İkinci olarak beyler size bu sadece bu köyün sahibine değil, bir de ondan önce bir yorum yapayım. Allah aşkına şu arka planı kaldır, gözüm bozulacak amına koyayım. Şimdi beyler şu altın madenleri ve iksir toplayıcıları vesaire bu gerizekalı şeyleri pek önemsemiyor olabilirsiniz, tıpkı eskiden benim gibi. Ama öyle düşünmeyin abi. Bu madenleri ve iksir toplayıcılar sizin köyünüzün bariyeri gibi düşünün. Duvarın önündeki bir bariyer. Eğer bunların seviyesi şu anda köy binası on bir max olsaydı buradaki X'e üç tane asker öldüreceğini beş tane asker öldürürdü. O yüzden altın madeni ve iksir toplayıcılara gereken önem verin. Maxlamadan geçmeyin. Şimdi bu köyde zaten onları hiç siklenmemiş abi, umursanmamış. Laboratuvar çalışıyor ama inşaatçı yatıyor. Cehennem kuleleri varken gidip okçu yükseltiyor.
Umarım dediklerimizi yaparsın. Şu köyde birazcık ekmek getirirsin. Kara iksir deponun kurumuş amına koyayım. Koçero. Abi umarım bakarsın, bir zamanlar görmüyordum. Fikirlerine göre hareket edeceğim. Köyün I D demiş. Dreams of Clint, Clint diye bir ismi var. Hanedan adlı bir klanın büyük rütbesine sahip. Barbar'ın okçunu sekiz yapmışsın. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten tebrik ediyorum. Barbar okçu saldırısı yapacaksın galiba. Büyük ihtimalle ejderci bu arkadaş. Çünkü ejderi altılayıp elektro hemen ikilemiş. Diğer orduda herkesin götü yerlere sürterken ama adam sadece ejder basmış. Direkt tabii ki ejder bastığı için şimşeğini yükseltmiş. Ama kardeşim elektro oynuyorsan bu öfkeyi de yükselteceksin, buzu da yükselteceksin. Öncelikle bunu bilmelisin. Klon büyüsünü beşe kadar yükseliyor bu arada. Kötü haberi vereyim köy binası on birde. ikide bitti sanmayın. Bu köyün olayı ne biliyor musun? Büyüsüz savaş. Bir gün restoranda büyük bir yangın çıkmış. Yaralılar en yakın hastaneye kaldırılmış. Yan yana masalarda da beş tane yaralı ameliyat sırası beklerken yaralı garsonlardan biri doktora, "Doktor bey, doktor bey, beni bir an önce ameliyat edin" demiş. Çok ağrım var, dayanamıyorum artık deyince doktor da demiş ki üzgünüm ama bu masaya ben bakmıyorum. Evet kardeşim, en son sana ne diyorduk? İşte dal kabuk falan. <laughs> Dal kabuğunu yükselt, bileceğin hibritini yükselt. Bak bunlar geleceğin orduları. Golem cadıyı zaten artık söylemiyorum. Beni izliyorsan alışmışsındır. Atlama büyüsünü bir seviye yükselt. Köy binası on üçe kadar kullanıyor zaten amına koyayım. Atıcı yükselt, zevkli bir ordu. Daha sonrasında köyüne de bir girelim bakalım. Şimdi ben bu köyden acilen şu tuşa basıp eve dönmek istiyorum. Abi bak, yıldırımlı elektro değil mi? Aha, laboratuvarı var. <gasps> Hain. Kral yine yatıyor. Kraliçe yatmıyor. Oğlum beyler nasıl denk geldiniz lan hepiniz amına koyayım. Kral, kraliçe ve koruyucuyu aynı anda yatır baba bu köyde. Sen elektro oynuyorsun diye herkes elektro oynamıyor. O yüzden hava savunmalarını yükseltmene vallahi gerek yok ya. Cehennem kulelerini yükselt. Daha sonrasında X yaylarını maxla. Savunma olarak diyor. Yok senin ilk öncelik kahraman olsun. Ee, duvarlar hakkında yorum yapmak istemiyorum. Bunu bunu izleyen insanlara bırakıyorum. Köy düzeninde de tartışılır bir düzen. Tuhaf yani, sosyopat düzeni gibi bir düzenim var. Daha Kasan Çağrı Çakır. Süleyman Çakır'ı neye yoruyorsunuz beyefendi? Çağrı Han. Bazitli adlı on beş seviyeli klanda büyük rütbesinde. Bugün köy binası on bir gün herhalde. Yine köy binası on bir kardeşimiz aman. Nasıl on bir lan bu cadı onda açılmıyor mu amına koyayım? Merak ederek sormak istiyorum. Bu golemi kimin için yükselttin? Golem dört seviye ama neden dört mesela? Şimdi abi barbar okçu yükseltilmesi güzel. Dev güzel yükseltmişsin. Goblin'i yedi yapmışsın. Sinsi goblin görebiliriz bu köyde. Elbette ki balon yedi seviye ama balonun önüne atacağın tazı da yok. Büyücü var ama gerisi yok. Ye- <laughs> Binici beş. Madenci yok. Beni biri siksin. Şimdi abi büyülerde gelecek olursak öncelikle buzunu beş yap, benden kurtul. Daha sonrasında şifanı yedi yap, kurtul. Ama en azından köye girdiğimde e, bu sefer kraliçe yatıran bir insan gördüm. Güzel. Şimdi köy incelememizde yine elektro balon saldırısı görüyoruz. Bak bu köyü koy klan savaşına, savaşır.
Ama sen zevk almazsın. Tek tip ordu var sadece. Belki şöyle düşündün. Ya ben bir elektro oynuyorum, sikim golemini cadısını demiş olabilirsin. Ama gene de bak gene de abi her köy elektroluk değil. Bak senin köyüne ben elektro ile dümdüz ederim. Her zaman elinizde çeşitli ordu olsun abi. Şimdi laboratuvarda bir şey yükseliyor. Çok merak ediyorum burada ne yükseliyor acaba? İki tane inşaatçın yatıyor. Bu durum hiç hoş değil. Şu kahramanın yanına kralı da ekle. Mutlu mesut ol. elliye kadar yükselt. Daha sonrasında oyunun zaten genel olarak iyi köyün. Çağıran güzel köyün var ama laboratuvar düzeltilsin kardeşim. Demiş ki altıncı inşaatçıyı dün aldım demiş. Bakalım baba. Klanı yokmuş. Aga be. Aga be. Köy binası on dört olsam bizim klanı çağırırdım. Şimdi kardeşim öncelikle köye şöyle uzaktan bir baktığım zaman elektro ejderi ilk defa bir seviye birini gördüm. Seni alkışlıyorum T R'de. Yani T R sunucusunda bir teksin. Elektro oynamayan, helal olsun lan sana. Adamsın lan. Şimdi yıldırımın seviyesi düşük, depremin seviyesi düşük, hızın seviyesi düşük, yarasanın seviyesi düşük. Bir buz iyi, bir öfke iyi, bir şifa iyi. Klonu mulonu şu anda siktir et. Klonluk bir işin yok. Senin senin belediye ateş etmiyor ki. Namlu yok ki, silah, tabanca yok. Kahraman seviyelerin güzel. Koruyucu yatıyor. Kral yatıyor. Kraliçe o çocuğumu. Daha sonrasında köyü inceliyorum. Bak beyler bu hava savunmasını birini daha yükselttiğini görürsem defolur giderim. Aa bu ne lan böyle? X yayları duruyor. Cehennem kuleleri varken yani burada hava savunması yükseltiyor olman çok kötü. Onun haricinde duvarlar henüz belediye binandaki savunma düzenlerine göre iyi durumda. Bu her türlü fullenir. Zaten altı inşaatçıyı aldığın için köyde aşırı bir hızlanma olacak. Ama bu hızlanmayı yanlış yere yaparsan terse doğru gidersin abi. Yani şu ikisinin arkasına şunu da yatır. Onun peşine şu iki cehennemi yatır. Cehennemlerden sonra X yayları falan. Bunlar çok önemli. Yeni kişi kim? Dönüyor, dönüyor, dönüyor. YouTube izleyicisi. Benim abi demiş. YouTube izleyicisi King Player. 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 Aynen player. Köy binası dokuzmuş kardeşimin seviyesi. Barbar okçu henüz dünyaya gelmemiş. Daha anasının karnından daha çıkmamış. Üçer seviye. Bunların babası olan dev de küçük. Goblin de üç seviye. Duvar kırıcı dört seviye. Burada her şey üç seviye. Koruyucu iki seviye. Minyon üç seviye. Domuz binici iki seviye. Cadı iki seviye. Pekka iki seviye. Bebek ejder iki seviye. iki senin uğurlu rakamın falan mı? Daha sonra burada askerleri bakmayın abi. Kahraman bu köye henüz uğramamış. Sadece ziyaretçi olarak gelmiş. Deprem büyüsünü siklememişsin zaten. Yıldırımı kimse umura takmamışsın bile. Buzu da umursamamışsın. Zehir hiç yok. Hız zaten yok. İskeleti siktir et. Yarasa hiç gelmedi. Köyünü merak ediyorum. Aynı zamanda da korkuyorum. Girelim. Ulan öyle bir profile böyle bir köy tuhaf geldi bana. Bir kere duvar manyağı olduğun aşikar ama kardeş üç tane inşaatçının birden uyuduğu nadir insanlardansın ya. Bu kadar gerideyken bir köy üç inşaatçı yatar mı ya? Sınav zamanı falan mı beyler? O yüzden mi oyuna giremiyorsunuz lan? Şimdi kullandığın orduyu çok merak ettim. Valkyrie, bebek ejderli, büyücü. yirmi iki Valkyrie ile nerelere gireceksin acaba? Şimdi abi bu köyde yapılması gereken şeyler söylüyoruz. Bu duvarlar hadince maxlanmıyor. Duvarları bu kadar hızlı maxladıysan kahramanlara gereken önemi vermemişsindir. Bir de zaten bu kadar çok inşaatçı yatıyorsa normal dört inşaatçı birden yatıyor lan. Sadece bir tane çalışıyor amına koyayım. O da büyücü yükseltiyor.
<laughs> yirmi iki tane Valkyrie kullanacağını yirmi iki yirmi üç tane bebek ejder al. Direkt ganimet ordusu yap bunu. Bununla hızlı hızlı seviyelerini yükselt. Onun haricinde diyeceğim çok bir şey yok. Çok şey var ama konuşmak istemiyorum. Yeni kişi Mehe. İbrahim isimli Jöh Team. Vay, yardımcı lider bir de Jöh. Şimdi profil dolu dolgun. Şöyle alevli alevli yanar dönerli şeyler görüyorum ya. İçime hoşuma gidiyor beyler. Ama şu cadıyı dört gördüm mü kendimi sıkasım geliyor. Şimdi arkadaşlar cadının golem biri altı seviye, biri iki seviye. Bu adam golem cadıcı değil. Elektro üç, bu adam hibrit oynuyor olabilir. Elektro oynuyor, oynayabilir. Tazı balon oynuyor olabilir ama kesinlikle golem cadı oynamıyor. Şimşek seviyesi sekiz dokuz yap kanka, bu bir şey bir şey yıkarken lazım oluyor. Çoklu moklu, tekli mekli. Deprem, hız, öfke muazzam. Kahraman seviyelerinde koruyucuyu çok geride bırakmışsın be. Ulan üzüldüm ha. Bak mükemmel bir profil ama neden o? Bak sinsi adam, adamın dibi. Bir de sinsi goblin direkt maxlamış amına koyayım. Altıncı inşaatçı almış ama çalıştırmıyor beyler. Kral kraliçeyle sen oynarken koruyucun hala yatıyor olacak. Bu çok kötü bir durum. Sinsi goblin kullanman çok iyi. Duvarların güzel durumda. Ağır savunmaları bitirmişsin, X sayılarını falan. Güzel oynuyorsun. Hava savunmasını maxlamasaydın keşke. Ondan önce ok okçuyu bitirseydin. Güzel köyün var abi. Oyuna devam et. Senin gibi adamlara ihtiyacımız var. Belediyeyi zaten direkt maxlamışsın. Evet. Güzel köy. Adamsın. Devam et. Abi bu da benim köy okçuların seviye az. Cadılar bir seviye dikkat etme devam ettiğimde daha önemli yükseltmeler vardı. Enes Edis zaten bizim klanda. Evet. Askerlere gelecek olursak. Öncelikle köy binası onda. on sekiz seviye kahraman ve kraliçeyle sen İyi gelmişsin. Hayata iyi tutunmuşsun. Binici yükseltmişsin. Hibriti daha açmamışsın. Cadı bir seviye. Cadının yanındaki golem iki seviye. Tazı iki seviye. Balon altı seviye. Barbar dört seviye. Dev üç seviye. Goblin üç seviye. Bebek ejder bir seviye. Enes. Sen bizim klandan ne zaman atak? Bu nasıl profil la böyle? Valkyrie iki seviye. Yıldırım iki seviye. Hız iki seviye. Buz üç seviye. Yani böyle bak. Sana şöyle söyleyeyim. Senin oynayabileceğin bir ordu yok. dört seviye ejderle mi oynuyorsun? Ya da neyle, neyle oynuyorsun bu ordu lan kö ilk defa o kadar köy inceledim, ordusuz köy ilk kez gördüm. Bak gerçekten ne kullanıyorsun lan ordu olarak? Ejder tabii ki. Şimdi abi o kadar güzel yükseltmeler yapıyorsun ki kral kraliçe on sekiz seviyeyken havan yükseltiyorsun. Amına koyayım, havan top atıyor, rakip düşmanı tutturamıyor bile havan. Lan en kötü savunmayı yükseltiyor ya. <laughs> Yani cehennem falan yükseltse belki içimin şeyi böyle kendimi yatıştırabilirim. dört havan birden maxlıyor ya. Ee, gizli Tesla'ların çok hoş ve komik duruyorlar birer seviye. Her şey bir seviye ve çok düşük. Yani hesap hakkında yorumlar inşallah yan hesap falandır senin bu. Önemsiz bir hesaptır. Main hesabınsa lütfen köyü terk et. altıncı inşaatçıyı ben sana al demiyorum. Sen siktir et altıncı inşaatçıyı. Sen normal inşaatçılar doğru işe ver, bana yeter. beş tane inşaatçım var. Bir tanesi doğru yolda değil. Bunun haricinde duvarlarını güzel yükseltmişsin. En iyi yaptığın şey. Kendine bir tane ordu bul bari. Buzunu falan yükselt. Bir şekilde tutun bu dünyaya. Ve bizimle oyuna katıl. Lütfen Enes. This my Joker. My Joker taşıyıcı altmış üç Edep Yahoo klanının yardımcı lideri. Hmm. Bu sefer bir farklılık yapacağım. Laboratuvardan önce köyü inceleyeceğim abi.
Şimdi köye girdim. Bu belediye dediğimiz gibi yeni çekilmiş. Daha kahraman hatta o kadar yeni çekilmiş ki kahramanlara verilen güçlendirme bitmemiş amına koyayım. Direkt kışlı yükseltmeye vermişsin. Tabii ki bir tane inşaatçı yine yatıyor. Uykulu zamanlara denk geldik. Zaten hep de öyle dersiniz. Hep uyuyorken geldim. Aynen kardeşim. Aynen ben uy. Aynen kardeşim. İki inşaatçı birden de nasıl uyuyor acaba yeni belediyede? Belediyeyi direkt max'la zaten. Önemli, çok önemli bir savunma. Ee, cehennemler falan iyi. Oğlum bu benim düzen lan. Ben ne diyorum, bu, bu nerede tanıdık geliyor amına koyayım. Benim düzen nereden buldun lan sen? Şimdi bir de senin profildeki asker seviyelerine bakmak istiyorum. Barbar okçu güzel. Go- Goblin dört mü? Duvar kırıcı dört mü? Sen nasıl duvar kırıyorsun amına koyayım? Ejder altı seviye, Pekka altı seviye, Bebek Ejder bir seviye. Lan oğlum ne, nasıl temizlik yapıyorsun lan? Goblin yok. Bebek ejderi sen neyle temizliyorsun etrafı? Elektro iki seviye. Elektrocusun. Hibritten nefret etmişsin amına koyayım hayatın boyunca. Yani binici ve hibrit, madenci bu kadar kötü olmamıştı hayatında. Kral çok düşük seviyede baba. Kralı e, önemsememezlik yapma aman ha. Köy binası on iki on üç. Kral özellikle yetmiş seviyeden sonra hayvanımsı bir güç oluyor. Köy binası on beşin en baba askeridir bak. Harbi diyorum bak. Köy binası on iki on üç on dörtte belki hissettirmiyor ama köy binası on beşte var ya, kraliçeli götünün bokuyla az çok yeri temizleyemiyor. Kral tek başına bir de öküzüyle dünyaları alıyor. Ordu olarak aslında çok yorumlayacak bir şey yok. Büyülerinin seviyesi gayet güzel. Ee, ama atölye kurman çok tuhaf abi. Direkt daha yeni belediye çeker çekmez. Elektrocu evet. Professional bir elektrocu. Elektro iki yapmış. Bence şurada elektro yükseliyor. Kesin bunun içinde elektro yükseliyor şu an. Madem elektro oynuyorsun o zaman öfkeni yükselttiğim başka da bir şey demeyeyim abi. Yeni belediyende umarım istediğine ulaşırsın. Güzel köy. Benim düzenimin çakmasını bulmuş adam ya. Yahya Alan. İncelersen sevinirim reis. Yahya bizim klana Tolga isimli köy binası on dört hesabıyla gelmişti. Önceki videomda duyuru yapmıştım abi. Bizim köye gelmek isteyen köy binası on dört, on beş max'a yakın ya da max hesaplarınız varsa gelin getirin. Videonun altına yorum atın. Nasıl geliriz, nasıl yaparız, klan kodu lazım falan diye. Biz size bir şekilde klanımızı alırız abi. Sonunda şöyle taşşaklı, rahlı bir köy geldi abi. Şimdi köy binası on dört. Öncelikle köyünün askerlerini bir inceleyelim abi. Yani bu seviyeye kadar zaten cadı neden beş değil falan demeyeceğim zaten. Her türlü beş olur. Golem güzel, binici mükemmel. Ejder, elektro ejder max, normal ejder max, balon dokuz, balon on yapabilirsin. Ejderha binicisi max. Bu arada bizim daha sonra barbar okçuyu siktir et, devi yükseltmişsin. Güzel dev sonradan maxlanıyor herhalde. Elektro güzel. Aa, hibritin şeyi çok kötü. Madenci çok kötü durumda. Bebek ejder kötü durumda. Koruyucuyu ve kraliyet şampiyonu direkt maxlamışsın. Güzel. Ama yaptığın bence şuradaki yanlışlardan en birincisi boktan köpeğe dört seviye yapmışsın. Burada yapabileceğimiz mesela bizim kendi fikrimizde köy binası on dörtgen yapacağımız ilk iş. Direkt bütün çekişleri zaten belediye çeker çekmez on dörtte hayvan barınağına harcayacağız. İlk öncelik at, sonra öküz, sonra baykuş, en son zaman kalırsa ite köpeğe yükseltme vereceğiz.
Onu yapmayabilirsin abi. Köpek yükselmesi de olur. Zaten köy binası on beşte kazıcı geldi mi köpeğin yüzüne bakmayacaksınız. Köy düzenini de gösterelim. Bizim klanımızdasın, adamsın. Şimdi köy düzeninde de ben bu köyde de ilk yorumum duvar. on üç seviye duvar varken burada on beş seviye duvar var. Orada duvarda sadece bir düzün, düzensizlik var. Orada olarak ulan adamın hibritine laf ettik. Adam hibrit oynuyor amına koyayım. Hibrit şu an altı seviye nasıl gidiyor la senin hibrit ordusu? Neyse. Cehennemleri max seviye. Kahramanları şu anda yatırmıyorsun. Keşke. Bir tane inşaatçın yine boşta. Keşke kraliçeyi falan yatırsan, lige kadar böyle şey yapsan. Kendini toparlasan abi. Du- duvar konusunu halledersen taktik avcı, kaya saçar, cehennemler, bunların hepsini maxlamışsın. Okçuya topçuya sonuna bakarsın. Hava savunmasını keşke yükseltmeseydin. Bir de hibrit oynuyorsan şu madenciye bir yüzüne gül am. Bak şunu, bu ne amına koyayım. Demiş ki benim köyüme de bakar mısın abi demiş. Bakalım kardeşim. Kapı kolu demiş kardeşimiz. Evet beyler, kahraman seviyeleri köy binası dokuzdan yeni geçilmiş gibi duruyor. Umarım köy de öyledir. Okçusu, barbarı, devi, golemi, pardon goblini, duvar korucusu falan gayet güzel ilerlemiş. Ejderi güzel. Pekkası, bebek ejderi güzel. Şu cadı bir ama golemi iyi. Binici yükseltmiş. Şimşeği, büyüler falan da çok çok iyi. Depremi yükseltebilirsin, hızını yükseltebilirsin. Onun haricinde zaten yarasa köy binası onda çok iş yapmıyor. on birde daha çok iş yapıyor. Sen yeni falan geçme. Sen amına koymuşsun oyunu. Ama o zaman şimdi linçleme zamanı kardeşim. Bir kere birincisi inşaatçın yatıyor. İkincisi belediyenin bu kadar duvarlarını maxlarken bu kral ve kraliçe hiç mi gözüne batmadı? Hiç mi demedi ama biz niye yükseltmiyorsun diye. Büyük bir hata olarak yani kahramanlar dururken savunma yükseltmeyin. Arkadaşlar size çok basit bir mantık söyleyebilir miyim? Köyünüzün en kral köy olduğunu hayal edin. Köy binası olmuş max artı max artı max. Adam saldırırken sadece izleyebilirsin. En kral köyün bile olsa. Bu oyunun keyifli kısmı her ne kadar savunmada kendi köyünü izlerken hoşuna gitse de o başkasının zevkini izliyorsun. Bu oyunun en önemli kısmı saldırı. Sen saldırırken zevk yaşarsın, sevinirsin, sinirlenirsin. O yüzden bütün yatırımı saldırıya göre yapın. Laboratuvar yükseltin, ordu kampı yükseltin, kahraman yükseltin, asker birlik yükseltin. Lan okçu mokçu yükseltmeyin lan. Lan delirtmeyin. Şimdi onun haricinde kardeşim cehennemlerini güzel maxlamışsın. X değerleri güzel durumda. Duvarlar zaten muazzam ötesi. Şu tarafı görmeyeceğim. Ben o tarafı bir şekilde onun kimsenin üç inşaatçı mı yatıyordu? Başka yatırım olarak ne yaptığını söylemem ya da sormam bir şey yok. Aslında oyunu güzel oynuyorsun ama yanlış taraftan oynuyorsun. Hani şimdi gidip desen ki kral lan tamam abi lan dediğin yapayım da yatırayım desen kraliçeyi. Kara iksir yok ki, para yok amına. Şimdi onun harici hadi baba gönder. Emrahan Aşçı. Reis ayıp ettim be. İlk ben atmıştım. İn, ne? Ben atmıştım, incelememişsin. Emrecan Aşçı. Amına koyayım incelemeyenin lan. Nerede lan seninki? Aynı isimle attın umarım. Köy incelemende sonuncusu video şeyinde incelediydim ama al lan senin köyde inceleyeceğim. Onunla onunu s*** bu ne? Köy binası onlar geldi. Senin köyde inceleyeceğim ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Kusura bakma. Harbiden de topluluk sayfasında ilk yorumu atanlardan biriymişsin abi.
Ama bu videoda kendimizi affettirelim. Öncelikle köy binası on dörtsün ama şurada gözüme çarptı. Bir klanda liderlik yapıyorsun. Niye lidersin oğlum sen? Senin gibi adamlar niye gelmiyor bize? Çünkü sen lidersin. Kendi ekmeğinin peşindesin. Kendi davanı kovalıyorsun. Ama kendini yorma. Ezel diye klan mı olur? Ben de Eyşan diye açayım o zaman amına. Şimdi arkadaşlar kardeşimizin köyünü inceleyelim hemen. Barbar Okçu dokuzar seviye, Dev on seviye. Barbar Okçu siktir et. Dev on seviye güzel. Duvar kırıcısı, balonu güzel. Balon maxlanabilir. Büyücü güzel. Ejder max değil, ejderha binici max değil. Bunların yükseltilmesi gerekiyor. Golem max değil, ya köy binası onları da yeni geçtin ya da bunları pek umursamıyorsun ama her şeyi de umursamamazlık olmaz. Deprem ve hız bu seviyeye kadar kesinlikle yükselmeliydi. Bak kesinlikle. Görünmezlik, geleceğe yatırım yapmamışsın abi. Gelecekte köy binası işte hatta on dört ve on beşte süper büyücüler, süper okçular çok iş yapıyorlar. Tabi benim gibi oynamazsan. Hibrit yapmıyorsun. Senin orduyu şu an gerçekten merak ediyorum. Köye girdik abi. Köy, köy binası on üçten yeni çıkmış bir on dört. Köy binası on üçün hakkını vererek çıkmış ama değil mi? Bakayım. on altı seviye, on yedi seviye. Hakkını vermeden çıkmış. Sadece duvarları beni yanıltmak için tutmuş. Bu arada önceki videoda dediğim kapalı çarşı muhabbeti senin için de geçerli abi. on seviye duvar da var. Yani tuhaf bir köy. on altı seviye, on yedi seviye top da var. Amacın hızlı hızlı maxlamak, lider olduğun için bağış hesabı yapmaksa farklı bir durum. Ama ana hesabınsa bu. Bu ana hesabını bu kadar tehlikeye, bu kadar yorma abi. Şimdi köydeki ilk yaptığın şeylere bakmak istiyorum. Öncelikle taktik avcı falan hemen maxlamamışsın. Ee, önce hayvan barınağını kuruyorsun. Tamam güzel, o doğru bir hamle. Henüz belediye binası falan daha yeni. Daha bu köyde yenisin ama eskiden gelen bir e, düşüklük var köyde. Sadece bu hafif savunmalar için geçerli. İşte okçusu, havanı, topçusu için. Ana ve ağır savunmalara maxlayıp maxlayıp geçmişsin. Duvarını fullemişsin. Köyün sırıtmıyor ama harbi köy binası on dört max hayvanıyla mayvanıyla bir adam gelirse rahat üçler. Çünkü kralı ve kraliçesini yorabilecek bir okçu yok. Onu demek istiyorum. Anladın sen benim demek istediğimi. Ne demek istediğimi anladım. Ve artık Nitro'nun köyle de videoyu bitiriyoruz abi. Sizler de kendi köylerinizin incelenmesini istiyorsanız bu videonun altına yorumlarda bulunun. Etiketlerinizi paylaşın. Ben de üçüncü video sizlerin köylerini yorumlayayım. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Clash of Clans'ın diğer videolarının lig savaşlarını vesaire vesaire kaçırmayın. Ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürük. Adamsınız. Dom. Domun dibi.